İlk başlangıç olarak Efendimiz'e ittiba farzdır. Efendimiz'den sonra Efendimiz'in varisi olan kimselere ittiba vaciptir. Nitekim ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyurur Estaizu ve tebi' sebile men enâbe ileyh. Bu Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın kendi oğluna olan vasiyetidir. Sebebin hususiyeti hükmün umumiyetine mani değildir. Çünkü bütün enen ayetler herhangi bir sebep dolayısıyla enmiş, lakin hükmü umuma enmiş, şamil olmuştur. Binaenaleyh Lokman Aleyhisselam'ın oğluna olan vasiyeti Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrolunduğu vakitte bu ümmete de onun şumuli olduğu, binaenaleyh o hükmün altında bizim de mahkum oluşumuzun ifadesidir. Lokman-ı Hakim oğluna vasiyet etti. Cenab-ı Hak buyuruyor: ey kulum, bana inabe eden kuluma tabi ol. İnabe manası nedir? İnabe, her şeyden vazgeçip Allah'a dönen, yüzünü ve gönlünü, içini ve dışını, zahir ve batınında Allah'a dönmüş olan, Allah'tan başka maksudu olmayan kimseye ittiba ediniz emridir bu Cenab-ı Hakk'ın. Binaenaleyh öyle bir şahsı bulmak ve ona tabi olmak vaciptir. Biz burada Allah'ın emrine muhalefet ettiğimizde ne kadar yürürsek aksi istikamette akıntıya kürek çeken adama benzer. Neticeye varamaz o kimse. Çünkü Cenab-ı Hak buyurur Estağfirullah. İnna Allah la yuslihu amelel müfsidin. Cenab-ı Allah müfsid olan bir kavmin veyahut fesat işleyen bir kimsenin işini ileri götürmez. Binaenaleyh sen bu emre, ittiba emrine muhalefet ettiğin için başında fesada düştün.
Binaenaleyh yapacağın her iş temelsizdir, asılsızdır, neticesizdir, kısırdır, güdüktür. Ondan bir şey arama. Dağılırsın, bozulursun, kaybolursun. Efendim, her şeyden olursun. Çünkü baştaki esastır. İttiba ile yürüyeceksin. Peygamber Cibril ile yürüdü. Sen ne dersin? Peygamber yalnız mı yürüdü? Estağfirullah. Ve lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Size Resulullah'ta en güzel numune vardır diyor Cenab-ı Allah. Peygamber bir sual olunduğu zaman da durup duruyordu. Cibril Emin gelsin. Vaziyeti anlatsın, izah etsin. Allah'ın emrini getirsin. Delilsiz peygamber adım atmadı. Ne için kılavuzsuz gidersiniz? Kılavuzsuz gitmememiz için de emir veriyor Cenab-ı Allah, ittiba edip bir kimseyle beraber yürüyünüz. Estağfirullah. Musa peygambere Cenab-ı Allah, Ya Rabbi bana kardeşim Harun'u vezir olarak ver. Benden efsahtır, benden güzel söyler. Onu bana vezir ver dediğinde Estağfirullah. Seneşudde adudeke bi ahi diye hitap geldi ki senin pazına kardeşinle şey, yani senin kardeşin olacak bir kimse olduğunda kuvvet bulacaksın. Tek başına olma. Tek başına yürüme. İlla bir kardeşle beraber yürü. Ama kimseyle de yürümeyeceksin. Ama yol gösteremez sana. Önünü görmeyen, önünden kalan sana nasıl delil olacak? Efendim, iki ama böyle böyle giderler onlar. 100 tane olsa ne? Ne karı var? Bir gözü açık adam 100 amadan iyi, 1000 amadan da iyi. 1 milyon amadan da iyi. Bir gözü açık adam. Binaenaleyh amaları çoğaltma sen, delil olaraktan efendim bir gözü açık kimseyi bul, o bir gözü açık olan kimse 1 milyonu görüşür. Çoklukta değildir iş. Gözü açık adam da.
Ala basiretin ene ve men ittebe'ani dedi. Cenab-ı Allah Peygamberimizin lisanından basiret üzerine ben sizi sevk ediyorum. Gözüm açık olarak ben de bana tabi olanlar. Peygambere hakkıyla tabi olan herkesin gözü açılır. Gözü kapalı kalmaz. Kalp gözü kapalı olan kimse, hakkıyla ittiba etmeyen kimse. Binaenaleyh gözü açık bir kimseyi bulup onunla kardeş gibi delil olup onunla beraber yürümedikten sonra o 100 tane, 1000 tane kitap okumakla insan yolu bulamaz. Yolu bulmuş olsaydı efendim kimse Hicaz'a giderken delil almayacaktı. İmam Nevevi Hazretlerinin Menasik-ü Hac isimli kitabı var. İmam ve o kitabında Hicaz'da yapılacak bütün hareketlerin tamamını bildirmiş. Adım adım. İlk defa Hicaz'a, Kabe'ye geldiği vakit böyle 7 yaşında bir delil çocuklar var orada, küçük çocuklar da var. Gidenler gördüğünüz küçük çocuklar da var böyle. Efendim, o elinden tutuyormuş İmam Nevevi Hazretleri. İmam Nevevi Hazretleri böyle gidersen ya şeyh demiş, buradan gel. Buradan gideceğiz. Ne için demiş oradan gidelim? Çünkü İmam Nevevi Hazretleri kitabında böyle bildirdi diyor. İmam Nevevi o. Ama ilk defa geliyor Hicaz'a. Kabe'ye ilk defa geliyor. Kitabı yazan o. Ama yerinde onu görüp bilen o 7 yaşında. Ben 7 yaşındaki çocuğun delilliğine efendim muhtaç oldum diyor. O kitap sahibi olduğum halde. Ey kimseler, kitapta okumak başka, yerinde tatbikatıyla yürümek başka. Şimdi o delil olacak kimse, bütün o kitapların hulasasını bilip sana verebilecek kimsedir.
Senin efendim bu ev dolusu bir ecza depon olsa, her türlü ilaçlar olsa, sen başın ağrıdığında, karnın ağrıdığında, belin ağrıdığında, efendim kalbin çarptığında hangi ilacı kullanacağını kestirebilir misin? Ya gelen bir adama verebilir misin? Reçete ister. Ya bu kadar ilaçları hepsi benimdir, hepsini biliyorum. Biliyorum ama hangisi hangisi içindir, ne neyin içindir bilemezsin. İlla reçete gelecek hekimden, bunu ver. Hepsi bizim için değildir. Hepsi bizim için değildir. Gelen şeriat, Muhammed Esad Efendi, gelen şeriat bütün ümmeti Muhammedi içindir. Belki sana bu da lazım gelir, o da lazım gelir, öteki de lazım gelir. Lakin bütünü bir kimse için olamaz. Herkesin hal ve şanına göre hükümler vardır. Ve herkese gideceği meslek, yol ve mezhep gösterilmiştir. İşte onu ayırt edemediğimiz vakitte senin yolunu da görüyorum, ben o yolda gidiyor diyorsun. Ama bu tarafa mı gidelim? Sana senin olanı bildirecek delildir. O olmadığında şaşırıp kalır. Onun için ilk teslim olduğu vakitte talip olan kimse, o şeyh olan kimse der ki, bütün okuduklarını bırak. Kitap okuması sana yok. Senin kitabın benim. Sen kitaba bakmaya mezun değilsin. Lüzum etme. Sana lüzum edeni ben öğretirim. Sen çok şey bilmek istersin ama biz o vadide değiliz. Sana çok şey bilmek lazım değildir. Bildiğini tutmak lazımdır. Sana lazım olanı biz talim ederiz. O kadar. Sen kitap hammalı olma. Efendim, kitap yüklü eşek diye tabir etti Cenab-ı Allah Yahud kavmini. Kur'an-ı Kerim'de. Yahudiler için. Öyle değil mi? Kitap yüklü eşek olma dedi. Binaenaleyh işte ilk adım kalbinin rahat olacağı bir kimseyi kabul etmesidir. Onu kabul ettikten sonra onun arkasından yürür.
Sahabe-i kiramların hepsi bütün hadisleri ezber etmedi mi? Kaç bin sahabeden toplandı hadisler. Sahabe-i kiramın bazısı efendim kendi haline göre bu kadar işitti, şu kadar işitti. Lakin umumunun işittiği bütün hadisler bize nakloldu. Şimdi yüz binlerle, milyonla hadisler vardır. Hadis-i şerifler. Hepsini biz okuyup, hepsini tutamayız. Ama sahabe-i kiram işittiğini tutup yürüdü. Bak sahabe-i kiram hakkında. Sahabe-i kiram hakkında Peygamber-i Zişan ne dedi? Allah'a Allah'a ashabi. Allah'a salarım diyor. Allah'tan korksun. Benim ashabım hakkında söz söyleyecek adam. Efendim? Sahabe-i kiram ashab-ı kennücûm. Benim sahabem gökteki yıldızlar gibidir. Diye Peygamber-i Zişan'ın tezkiye ettiğini. Efendim, sonra Cenab-ı Peygamber böyle derken Cenab-ı Hak da وَلَا تَجَسَّسُوا buyuruyor. Gizli hallerini tecessüs etmeyin. Hususen sahabe-i kiramın. Biz efendim onlar bunu yaptıydı, şunu yaptıydı diyerekten tarihlere geçirdiğimiz vakitte efendim bu Allah'a da isyan, peygamberine de asiliktir. Siz böyle söylersiniz ama biz böyle söyleriz. Onun için o gibi sözler ders kabul olunur. Yani sonradan Yahudilerin gasten efendim sahabe-i kiramların kötülenip de bize sahabe-i kiramlarla din naklolmuştur. Sahabe-i kiramın derecesi düştüğü vakitte dinin şeyi kuvveti kalmaz. Onun için her kitap okunmaz, her söz dinlenmez. Zehirli kitap çoktur. Hususiyle bu zamanda, bugünlerde. O gibi şeyleri buldun mu yırt. Ülül emir dediği vakitte ikidir. Biatçı dediğimiz kimdir?
Biraz söylediğiniz böyle bazı mesela ben hepsini söylemedim size.
Yok, o mana değildir ki Tirmizi'de zikrolunan hadis. Orada biat edilecek manası imama biattır. Müslümanların bir halifesi varken sonra biat edilmiştir. İkincisi çıkarsa ikincisine karşı muharebe etmek lazımdır. Birinci biatı bozduğu için onun kafasını kesiniz diyor. Yoksa bu şimdi bizim ikinci dediğimiz şeyhlere olan biat meselesi, baştaki imama olan biat meselesi gibi değil. Şimdi okuduğumuz ayet-i kerime kafi değil mi? Okuduğumuz ayet kafi değil mi? Nasıl bulmadık ayette? Bu hadiste nasıl bulunmadı?
Şimdi daha kitap dolayı
O ayet öyle. Şimdi benim okumuş olduğum Estaizu vettebi'a sebile men enabe ileyh ayeti kerimesi kafi değil mi? Bir kimseye ittiba ediniz dediği.
o ayet-i kerime mutlak surette bir delil.
Peki, bir daha söyleyelim. Estaizu billah. Kapat onu artık. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenü tekullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Kimle beraber oldun? Bir sadık kimseyle oldun mu beraber şimdiye kadar? Nasıl kitapta yok? Oraya buraya çekme kelamı. Şeye bak. Manasına, özüne bak. Sadıklarla beraber olun dediği vakit sadık kimdir? Ve sen bu emri ne zaman yerine getirdin? Yok. Sana değil de bu akılda olan hepsine hitap var. Onu istemiyorum da şimdi buradaki ayette sadıklarla beraber olunuz dediği ayet, sadıklar kimdir?
Ben sadece aydınlanmak için
Ve siz bu emri tuttunuz mu şimdiye kadar? Kimdir o sadık? Bir arkadaş söyle.
Tabii. Sadık kimdir? Bu ayetteki sadık sayıyor musun sen arkadaşını? Sen öyle bir arkadaşın olsa bırakıp kaçmayacaksın.
Şeyinden dolayı gitmiş değilim. Kendi şeyinden dolayı, bunalıklığından dolayı.
Nasıl onun sadakatini sen ispat ediyorsun? Ne yüzden sadıktır? Şimdi sadık sözünü Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i tefsir ediyor ayet ayeti.
O yüzden
Sadıklar, ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Öyle olur olmaz. Bizim tezkiyemizden sadık olmaz adam. Sadık dediğin vakitte elestü bi rabbikum galu bela gününde Allah'a vermiş olduğu ahdinde sıdkı sadakattan ayrılmayan kimsedir. O benim arkadaşım, bu benim arkadaşım diyerekten olamaz ki o. Sadık 400 dirhem sadakat üzerine olan senin bir arkadaşın sünneti terk ederse onun sıdkına nereden sen hükmedersin?
şimdi biz bilimsel arkadaşlarımız var. Yanlara kastediyorum. Yoksa diğer var böyle fetvayla yaşayan, takvayı bırakan fetvayla yaşayan arkadaşlar değil.
Peki ondan el aldın mı? Ben seninle beraberim diye söz verdin mi? Sonra yarım bırakıp
Bunu da söylemem gerek yok. Zaten çalışmamız, onunla beraber büyüdük. Arkadaşlığımız beraber de çalışmamız gerekiyor.
şimdi bizim ayeti kerimeyi getirmemiz sizi muhakeme için değil. Lakin siz delil istediğiniz için yani şeyhlere tabi olmanın vacip olduğuna dair ben ayet getiriyorum. Siz ayeti kabul ederseniz edin, etmezseniz mani yok. Herkes hürdür. Lakin ayetin ifadesi odur ki ey müminler, sadık kimselerle beraber olun. Tıpkı sadakat üzerine olan bir kimse bulup onunla beraber olacaksınız.
Cenab-ı Allah söylediği zaman benim kişi eğer bunun farkındaki bildirebileceğim bir kimse resmen söylerim, yoksa içinden çıkar.
Böyle iyi olan sözler ve beni inkar edecek sözlere daima kulak verin.
O söze kulak vermesi başka, ayete kulak vermek başka.
Onu demek istiyorum.
Şimdi ayete kulak vereceksin.
Şimdi ayet-i kerimede
Hı.
bunu nasıl tabir ediyor? Tabi.
Şeyh kelimesinin illa geçmesi mi lazım?
Anlamı
Şeyh demezsen sadıklardan bir kimse de.
Kur'an-ı Kerim'de başka yerde tek geçiyor mesela eski kuvvetli. Orada niye öyle eşek diye geçmemiştir tabi elinde?
Siz Arap lisanını bilir misiniz?
Bilmiyorum ama
Ha, bilmediğinizde şeyhin manasının ne olduğunu bilemezsiniz. Şeyh tebcil olunan, hürmet edilen, sözü dinlenen, itibarlı kimse manasındadır Arapçada. Sırf yaşlı olan insanlar değil. Bir örfteki manası var, bir şeriattaki manası var. Binaenaleyh evet, bir Şeyhülislam dediğimiz vakitte İslam'ın en ihtiyarı manasını mı verelim, yoksa en alimi, en hürmet edileni, tebcil edileni mi diyelim?
şu demek.
Ha?
Başkası demek. Aslında her şey demek değildir.
En bilgini
Demek değildir fakat
ne için değildir? Şeyhülislam olduktan sonra en yaşlısı değil, yaşlı çok da bulunur. Düşünün. Onun için Muhammed Esad Efendi ta Peygamberimizin zamanından beri Peygamberimize nasıl beyat edilmiş ise Peygamberimizden sonra gelen hulefaya da beyat edilmiş, onunla beraber manevi terbiye sahibi olacak kimselere, bu sadık kimselere de ümmet onların etrafında toplayaraktan efendim inabe edip bu yolda yürümüştür. Şimdi biz bu gibi kimselere efendim ittiba etmediğimizde bölük pörçük böyle herkes kendi başına reylerin ihtilafa düştüğü bir zamanda oluyor. Herkes kendi aklını beğeniyor, kendi reyini beğeniyor, kimse kimseye ittiba etmiyor. Halbuki dinde ittiba vaciptir. İttibanız kimedir? Dendiği vakitinde kime ittiba edelim? Bilmeyen zaten efendim haberi yok. Bilen kimse ittiba etmediğinde o da der ki ittibaa şayan bir kimse bulamadım.
Sadıklardan birisini bulamadım. Yani kendisini tevsiye ediyor. Ben sadıkım demek istiyor. Benden iyisini bulamadım ki elini tutayım <coughs> demek istiyor o zaman. Şeytanla beraber oluyor. Şimdi, evet, kitapla, sünnetle, icma ile, efendim, örf ile bu sabittir ki mümin bir imama tabi olacaktır. Hiç olmazsa mahalle mescidine gittiğinde o imama tabi olur. Yalnız namaz kılmak olmaz. İmama tabi olacak.